Nasıl oyuncu kısmına geçelim. Bir kere oyuncu iki bin doğumlu. bir seksen iki boyunda. Hollanda altyapısı, Kongo asıllı bir Hollanda vatandaşı. Nijmegen'de Ferdi Kadıoğlu'yla tanışıklığı var. Orada kariyerinin bir döneminde eğitim almış. üç yaşında futbol topuyla tanıştım dediği bir röportajını okudum böyle işte Monaco dönemlerinde. Futbolu çok erken yaşta severek büyümüş bir isim. İdolünün Osman Dembele olduğunu söylüyor ki Osman Dembele denilince akla ilk gelen şey muhtemelen hangi ayak bu futbolcu diye düşündürüyor bizi. Biraz bence Musaba da öyle. Yani iki ayağında kullanmaya çalışıyor çünkü idolü Dembele olan bir futbolcunun bunu yapması çok normal. Onu söyleyelim. Diğer taraftan Samsunspor'a gelene kadar oyuncu bir kere bir Monaco tarafından denenmiş. Yani Monaco'nun tespit ettiği bir oyuncu olmuş. Hatta Türk basını iki bin yirmide Galatasaray'ın Musaba'ya ilgisi olduğuna dair haberler yapmış. Daha sonrasında Championship takımları tarafından denenmiş. O ligde varlık göstermiş ve biraz böyle kıpırdadığı anda Samsunspor'un radarına girip zannederim bir milyon euro gibi bir bedele almış. altı milyon euro da çıkış koymuş. Büyük ihtimal oyuncu tarafından geldi bu beklenti. Ben öyle tahmin ediyorum. Oyuncu burada basamak olarak yükselebileceğini düşünmüş olabilir. Çünkü çalışkan bir karakter Musaba. Belki şu ana kadar kariyerinde istediği ivmeyi yapamadı ama yapma eğilimi hep var. Monaco'daki röportajlarında da bunu görüyorsunuz. İşte kiralık gidiyor, yaz kamplarına geliyor, deneniyor, bırakmıyor o mücadeleyi. Fenerbahçe'de onun için çok büyük fırsat. Yani Fenerbahçe'de Musaba'nın vitrine çıkacak olması çok büyük fırsat. Çünkü son dönemde Fenerbahçe belki şampiyon olamadı ama çok iyi yaptığı bir şey var. Gelen oyuncuyu kurgusunda, düzeninde parlatıp çok büyük kulüplere iyi bedellere sattı Fenerbahçe. Musaba da belki tekrar o işte beş büyük ligden bir takıma gitme hedefini Fenerbahçe'de koyabilir. Hedefsiz yaşayamaz takımlar veya oyuncular. Yaşamamalı.